Amatör bir kameramanla beraberiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yurdu çekeceğim. Gördüğünüz gibi 21. yurttayız. Burası UE'nin yurdu arkadaşlar. Özel bir yurt. Etrafımızda zaten bir sürü yurt var. Şunları da gösterir misin kanka? Mesela karşıda 19. yurt var. Diğer yurtlar üniversitelerin genelde kendine ait yurtlar. Mesela burası Ekonomi Üniversitesi'nin kendi yurdu, devlet yurdu olarak geçiyor. Burası UE'nin yurdu. Yarısı öğrencilere ait, yarısı da normal sivil halk kalıyor, Ukraynalılar kalıyor. Burada Cengiz abimizin burada dükkanı var. Marketi yakın. Önünde su zımbırtısı var makinesi. Arkadaş ismini vermek istemiyor. İsmini vermek istemeyen bir kameraman ama onun yorumlarını da alacağız. İçeriği çekeceğim şimdi detaylı bir şekilde. Ben ikinci katta kalıyorum. İkinci katı komple boşalttılar. Sadece ben varım. Bir de yanımdaki Mısırlı var. İkimiz sadece kaldık katta. Katı komple yeniliyorlar. Her katı ayrı ayrı yenileyecekler böyle. Şimdi içeri geçelim. İçeriği göstereyim daha detaylı. Arkadaşlar bir şey belirteyim. Videoyu atlamadan izleyin çünkü bu aralarda bazen boş yapmışım, gereksiz konulara da değinmişim ama yani can alıcı noktalar da var kimi yerlerde. Hani benim unutup Serkan'ın hatırladığı yerler de var. O yüzden atlamadan izlerseniz kafanızdaki soruların hepsini cevaplayacağına eminim bu videonun. Çünkü gerçekten detaylı bir video oldu yani. Bu kadar. Bakıyoruz. Arkadaşlar bizim kata geldik şimdi. Şuradan gördüğünüz kapıdan giriyoruz. Asansör var orada. Asansör katından çıktı, ikinci kat burası. Şu gördüğünüz kapı Ukraynalıların tarafı. Ukraynalı aileler kalıyor genelde. Şuradan bizim tarafa geçiyorum. Dediğim gibi şu anda kat boş. Şu balkonlara Ukraynalılar çamaşırlarını asıyor. Bizim balkonumuz var bu tarafta. Ortam bu şekilde arkadaşlar. Burası hol. Genelde burada her yere çift kapıyla girerler ki soğuk geçirmesin, anladınız mı? Burası biraz soğuk bir yer oldu. Hatta şu anda Türkiye'de tişörtle geziyorlar. Biz montla geziyoruz böyle o şekilde. Şöyle bir kapıdan daha geçiyoruz arkadaşlar. Burada balkonumuz var. Aynı balkondan diğer tarafta da var. İkisinde de çamaşır asabileceğiniz yerler var. Sigaraları da genelde balkonlarda içiyoruz. Odada içmek yasak. Şu anki kat bomboş arkadaşlar. Katı komple boşalttılar. Arkadaş da zaten kameranın arkasındaki de bu katta kalıyordu. Onu da çıkarttılar. Tadilata soktular odasını. Bir tek ben kaldım bu katta. Şöyle gösterelim kanka. Gerçi buranın lambaları yok. Burası daha yeni yapılacak arkadaşlar. Burası boştu. O yüzden buranın lambası falan yok. Lambalarını takacaklar. Yeni yatak baza falan koyacaklar buralara. Mutfak arkadaşlar.
Bu lambaları da yeni taktılar. İkisini de yenilediler lambaları. Uzun süredir çalışmıyordu bu lambalar.
Aynen doğru söylüyorsun.
Onu belirteyim.
Hı hı.
Söylememe rağmen işte 2-3 hafta geçti yani. Belki de daha fazla zaman geçti, bilmiyorum. İlgilenmediler ama şimdi ikisini de yenilediler. Çok şükür yani. Allah'ım sana şükür. İki lambamızı da yenilediler. Hatta daha ampulleri burada. Burada tezgahımız var. Kankalar, 2 günde bir garanti Rus teyzemiz, Ukraynalı teyzemiz gelir buraları temizler. Ama arkadaşlar birazcık pis olduğu için şimdi Allah'a şükür kimse yok. Buralar temiz. Bir tık daha temiz. Ama arkadaşlar içine ediyor yani, normalde 2 günde bir de temizlese ertesi gün mahvediyorlar. Burada 3 tane ocağımız var yine. Dolaplar var. Genelde dolapları kullanmıyoruz. Hırsızlık yaşanabilir diye. Hatta bazen yaşanıyor da. Çünkü arkadaşlar sadece Türkler, Azerbaycanlar veyahut da Araplar kalmıyor. Hintlisi kalıyor, Zencisi kalıyor, Afrikalısı kalıyor, Faslısı kalıyor. Envai çeşit insan var. O yüzden de yani anladınız siz muhabbeti. Buradan da dışarıyı görüyoruz, dış kapıyı. Videoya giriş yaptığımız yer ne kadar net görünür bilmiyorum. Şuradan başlamıştık videoya, zaten görünüyor.
Ya ben birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Odalar öyle kanka.
Mutfak konusunda özellikle kışın durulmuyor. Yani burada 6 tane oda var, değil mi? Her 6 tane oda var.
Yok, daha fazla olabilir.
Her odada 5 kişi kalıyor.
6 tane.
Hatta 7 oda var. 7 blok.
Hı hı. Aynen.
Her odada 5 kişi kalsa 7 kere 5 35. Hadi 5 kişi olmasa 30 kişi olur.
Hı hı.
30 kişi olduğu zaman ses sorunu çok fazla oluyor. Üst katta da kızlar kalıyor.
Hı.
Özellikle yani çok ses yapıyorlar. Üstüne üstlük mutfakta kışın cam açmadıkları için dediğin gibi hani Faslıların yemekleri ayrı oluyor, Arapların yemekleri ayrı oluyor.
Baharat falan kokusu.
Aynen. O yüzden kışın mutfakta bir şey yapmak çok zor oluyor.
Oralara geleceğiz kanka.
Yani kokusundan durulmuyor yani.
Ben iyi yönlerini söyleyeceğim, sen kötü yönlerini söyle.
Tamamdır.
Tamam mı? Evet.
Yani durulmuyor yani kokusu çok kötü oluyor.
Arkadaşlar gelelim ilk odamıza. Burası 2 kişilik. Şu anda her yer boş olduğu için rahat rahat girip çıkabiliyorum. Burası 2 kişilik oda. Burada arkadaşım da bu odalardan birinde kalıyordu. Hatta onun odayı da çekeriz. Burada dolabı var. 2 kişinin yetecek kadar. 2 tane normalde masa olacak burada. Şu anda masa sandalye bir tane var ama birer tane daha getirecekler. Yatağı, bazası falan muhabbeti. Bir tane de buzdolabı oluyor küçük. Hatta yan tarafta buzdolabını da gösterelim. Arkadaşlar bir kapıdan giriyorsunuz, iki kapı geliyor zaten. İki kapıda da burası 3 kişilik oda, orası 2 kişilik oda. Yani totalde 5 kişi kullanıyor bir tuvaleti, bir banyoyu. Burada gördüğünüz gibi dolabı var. İşte masası var. Masadan normalde burada iki tane daha olması lazım ama yok. Onu da getirecekler. Yatakları var. Burada dolapları var. Herkese yetecek kadar. Odanın dizaynı bu şekilde.
Kışın soğuk oluyor mu? Biraz. Bir tık. Petekler yanıyor. Ama ne kadar yeter bilmiyorum. Zaten küçük bir petek kanka, onu da çek.
Yani olmadı elektrikli soba alabiliyorlar burada, çok normal yani.
Aynen, çok pahalı değil, 300 grivna falan. Yani 3 kişi ortak alırsanız 100 grivna ve tek elektrikli soba komple burayı ısıtmaya yetiyor. Tuvalet bu şekilde arkadaşlar. Burada banyo var. Kapısı var, ayrı kapısı.
Ha, fişkiyesini yapmışlar, bozuktu.
Ha, buranın şey zımbırayı da bozuktu.
Aynen.
Onu da yapmışlar. Yani her şeyi yapıyorlar bu sene. Burada şey var. Bunu iki oda kullanıyor. Yani bu blok ve yan blok.
İki blok.
Bu zımbırtı neydi bunun adı?
Şofben gibi bir şey yani.
Şofben. Bu şofbeni kullanıyorlar. Aha bak işte bu şekil. Normalde bu şekil olacak. İki tane masası olacak. Aynısından şurada da var. Bir tane buzdolabı var şu boyutta. İki tane sandalyesi var. İki tane yatağı var. Bunu arkadaşlar tek kişiliğe de çevirebiliyorsunuz. Mesela arkadaşım tek kişi kalıyordu. Hani iki yatağı birleştirmişti böyle. İki yatağın da parasını veriyorsunuz. İki <clears throat> kişilik odada tek başınıza kalabiliyorsunuz. Öyle bir avantajınız da var mesela. Ki sen kanka çok rahat ediyordun değil mi?
Aynen öyle.
Adam kral gibi <laughs> yaşıyordu be. Buranın tuvaleti de bu şekil.
Ben abimle aynı odada kalamıyorum ki başkasıyla kalayım yani.
Aynı tuvaletin yapısı aynı arkadaşlar. Şu şofbeni de hem biz kullanıyoruz. Benim blok kullanıyor yani, hem de bu blok kullanıyordu. Şu anda burası boş olduğu için tek biz kullanıyoruz. Bu odalarda bu şekilde arkadaşlar. Hani diğer odada mesela bunlar yan yana koymuşlar da burada ayrı ayrı koymuşlar. Burası bir tık daha büyük yan odaya göre. Burada 3 kişi kalıyor normal şartlarda. Ama bir yatak eksik yine. Yatağı tamamlarlar büyük ihtimalle. Arkadaşlar buranın iyi yanını söyleyeyim size. İlk sene geldiniz. İlk sene geldiniz ve Ukrayna'yı bilmiyorsunuz, Harkov'u bilmiyorsunuz. Sistemi bilmiyorsunuz. Şimdi arkadaşım eve çıkacak.
Işık kötü.
Zaten ev arıyor şu anda. Bu sene ama yurtta kaldı kendisi de. Çok yankı yapıyor mu?
Eko yok.
Normalde kendisi de burada kalıyordu bu sene ama şimdi kendi evine çıkacak. Nedeni de Serkan söyleyeyim mi Serkan?
Sıkıntı yok kardeşim.
Kanka sen söyle sebebini.
Yani şöyle söyleyeyim. Yurtta mesela daha yeni mutfakta dediğim gibi hani 30 kişi aynı anda mutfağı kullanınca hani bir gün bile kullansan sabah akşam çok kirletiyorlar yani. Hani kendileri temizlemedikleri için Hani kokudan da durulmuyor kışın özellikle. Yazın yine hani camları açıyoruz, balkonun kapısını falan açıyoruz, koku çıkıyor yani.
Arkadaşlar konfor alanından uzaktasınız. Yani burası konforlu bir yer değil kesinlikle. Ama bu fiyata da herhangi bir evde kalamazsınız yani. 1000 dolar. Yani şu anda Serkan'ın aradığı evler minimum 300-350 dolar civarında. Adam akıllı bir ev istiyorsanız.
Yani iki kişi arıyoruz ama.
İki kişi arıyorlar. Ama yani ahırdan bozma bir yerde kalırsanız orası size kalmış bir şey. Sizin tercih. Ama ilk sene burayı bilmiyorsunuz. Senin arkadaşın olmasa tek başına kaldırabilir miydin o yükü? 400 dolar, 350 dolar.
Öyle, öyle değil de 200-250 dolarlık şu evler var ya hani senin kaldığın.
Şeydeki. Benim kaldığım evler var mesela arkadaşlar. 260 dolar falandı. Hani şeyleri de katarsak 265-270 dolar civarında. Hani faturaları da katarsak burada fatura derdiniz yok. Öyle bir avantajı da var. Bir de komünikasyon arkadaşlar. Mesela ben buraya geldim, Serkan'la tanıştım. Atıyorum başka arkadaşlarla tanıştım. Hani birazcık daha hani çevreniz genişliyor. Burada tanıdığınız insan sayısı çoğalıyor. Bu da sizin burada önünüzü açıyor. Hani bir şeye ihtiyacım olduğu zaman mesela Serkan'ın bildiği bir konu oluyor üniversite hakkında atıyorum. Ben o konuya daha kolay erişim sağlıyorum. Benim anladığım konu oluyor mesela, benim daha çok bildiğim şeyler oluyor. Serkan bana soruyor, ben ona yardımcı oluyorum. Komünikasyon da önemli bu konuda. Hani ilk seneniz olduğu için de birazcık insan hani çevre arıyor, hani birini arıyor ki hani muhabbet edebilsin, canı sıkılıyor. Ben ilk eve çıktığım zaman birazcık canım sıkılmıştı açıkçası. Yani evden çıkmamın bir sebebi de buydu aslında bakarsanız. Buraya geldim. Şu anda mutlu muyum? Mutluyum. Ama işte ufak tefek sorunlar var. Mesela eşyalarınızı mutfakta bırakamıyorsunuz. Her seferinde odanızdaki eşyaları mutfağa götürüp mutfaktaki eşyaları tekrar yıkayıp silip geri getirmeniz gerekiyor. Bu birazcık sorun. Her gün yaptığınız için bu ufak bir sorun yani, değil mi Serkan?
Yani ben dalgınlığıma geldi. Tenceremle tavam kayboldu mesela. Kim aldı gitti bilmiyorum.
Yani bu ufak bir örnek. Yani bu katta çok olmuyor gerçi o olay.
Hı hı.
Ama üst katlar birazcık daha değişik. Yani burada genelde Türkler kalıyordu bu katta. Biz kalıyorduk. Yani burada çok fazla aynen kızlar vardı birkaç tane.
Birkaç tane bayan arkadaşımız vardı. O yüzden biraz dikkat ediyorlardı. Normalde hiç dikkat etmezler ama yani.
Aynen. Üst katları çekmeyeceğim. Üst katları şu anda gerek yok. Aynı yapıdalar. Çünkü dolu oralar biliyorsunuz. Şu anda hani bu katı da komple boşaltıp yukarı taşıdıkları için komple dolu ve çekilecek gibi değil yani oralar şu anda.
Ya bir de arkadaşlar benim eve çıkma sebeplerimden birisi şu. Daha öncesinden 3 kişilik bir odada kalıyordum ben. İki arkadaşım vardı. Ya ister istemez rahatsız oluyordum. Çünkü ben tek çocuk gibi büyüdüm. Hani odada abim olduğu zaman bile uyuyamıyordum. Ses yapıyordu falan.
Rahat edemedim. İki kişilik odayı tek kapattım. O şekilde çıktım ama ikinci dönem buraya geldiğimde oturumumu aldıktan sonra gitmiştim. Bir ay sonra geri geldim. Okulun tatile girmişti. Sömestr tatili. Bir ay gibi sürdü. Hazırlık olduğu için biraz uzun sürdü.
Hı.
Hem de online eğitimde hani önemsemiyorlardı o kadar.
Evet.
Daha sonradan buraya geldiğimde ikinci dönem ikinci kattan hani bu kattan bir odaya çıktım. Burada da şöyle bir şey oldu. Oda konusunda çok şanslıydım. Yan odam boştu.
Aynen.
İki kişilik odada tek kaldım. Da kalacak.
Tamam.
Benim şöyle bir kötü avantajım oldu. Son 1,5-2 ayım kala zaten derslerim bitmişti. Böyle gezmeye başlamıştık. Hani sen de gelmiştin. Üstümde iki tane İranlı kız kalıyordu.
Ha.
Yani ben hayatımda bu kadar Serdar Ortaç'ı dinlemedim yani. Serdar Ortaç, Tarkan. Yani Gıybet şarkısını en az ben 100 kere dinledim yani. O yüzden sıkılmıştım, bıkmıştım yani. Biraz da ses konusundan sıkıntı çektim. Gece uyumuyorlardı, vampir gibilerdi. Yani o yüzden yurt konusunda biraz sıkıntılıyım ki bu sene de kalabalık olacak. Ha ben biraz da rahatıma düşkün bir insanım. Yapamayacağım yani. Diğer arkadaşım da var mesela, o da benim gibi.
Kanka sen rahatına düşkün olmamana rağmen ilk seneye burada geçirdin yani, değil mi?
Ya evet yani yardıma koşabilecek arkadaşlarım var yani. Başıma bir iş geldiğinde danışmanlarımdan ayrı.
Aslında ilk sene için arkadaşlar önemli olan şey de bu. Biraz konfor alanınızdan feragat edip çevre edinmek ve sizin yardıma ihtiyacınız olduğu zaman sizin yardımınıza koşabilecek insanlar lazım. Anladınız mı? Bu yüzden de bence bu tamamen benim düşüncem. Ha, sen kimsin ki seni dinleyeyim diyenler olabilir. Çıkın arkadaşlar eve, rahat edersiniz. Hani hiçbir sıkıntınız olmaz. Okulunuza gidersiniz, evinize gelirsiniz. Bir çevre edinirseniz anca okulda edinirsiniz. Dışarıda hani aktifliğinize bağlı. Ama burada mecburiyetten bile arkadaş oluyorsunuz. Çünkü mutfağa gidiyorsunuz, iki merhaba merhaba ediyorsunuz. Hemen işte kanka sen nereden geldin, o nereden?
İşte salça malça istiyor, yağ istiyor yani.
Ha, salça istiyorsun, tuz istiyorsun, bir şeye ihtiyacın oluyor. Yardım ediyorlar ama siz tekken bunu size kimse yapmaz.
Yani şunu da söyleyeyim. Ukrayna çok ucuz bir yer değil arkadaşlar. Özellikle emlak konut konusunda Türkiye gibi değil.
Aynen.
Evler çok eski ama içleri tadilatlı evler oluyor ve ücretleri de çok pahalı. Mesela bu yurtlarda biz ilk geldiğimizde beğenmiyorduk ama sonradan yani lüks olduğunun farkına vardık yani. Kesinlikle Türkiye'deki KYK yurtlarıyla falan karıştırmayın yani, öyle söyleyeyim.
Aynen. Şöyle bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar, internet mevzusu. Burada sim kartları falan ucuz, internete erişiminiz kolay. He ama ki Serkan gibi odanızda internet isterseniz hani ben çok online oyun oynuyorum, yok internette çok işim var. Günlük kaç grivnaydı?
4,5 grivna.
Günlük 4,5 grivna, aylık ne kadar ediyor?
Hesaplamadım yani.
Aylıkta siz hesaplayın. Şöyle kablo çekiyorlar arkadaşlar odanıza. İnternet kablosu.
Yani yukarıdan var zaten, yapmışlar.
Yukarıdan geliyor böyle. Odanıza kadar getiriyorlar internet kablosunu. Bir ücret ödüyor musunuz kanka?
Kanka adam eğer gelirse 100 grivnaydı herhalde.
Aha. Ya o da adama bahşiş gibi bir şey yani.
Aynen öyle.
Adam uğraştığı için. Bir de modem mi alıyorsun?
Modemle 500 grivna.
Modem de 500 grivna. Onu taktıktan sonra İnternetin sınırsız oluyor. Zaten buradaki internetler de hızlı. 100 upload, 100 download oluyor genelde.
Hızlı. Hızlı ama çok <laughs> stabil değil.
Stabile biraz problem olabilir ama mesela ben kendi evimde kullandığım internet stabil ve hızlıydı. Sadece internet ay sonuna yaklaştığı zaman bir tık işte stabilizasyonunda sıkıntı oluyordu. Geri kalanında iyi. Herhangi bir problem yok. Yani anlatacaklarım bu kadar. Kendi odamı da göstermek isterdim de çok kötü bir durumda o da. <laughs>
Ya aslında senlik bir problem yok, o da arkadaşınla alakalı olan bir şey.
Yani o da birazcık pis bir insan. Ya işte anlaşamayabilirsiniz o da arkadaşınızla. Ben de çok iyi geçinmiyorum o da arkadaşımla şu anki. Ama yani yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Bazı şeylerden feragat ediyorum ama Serkan'layım yani. Burada Serkan'la muhabbet etmezdim yani ben evde olsaydım, <laughs> burada olmasaydım. Bazı şeylerden feragat ediyoruz arkadaşlar. Bazen ben feragat ediyorum, bazen arkadaş feragat ediyor. Arkadaş da zaten Türk değil, Arap. Yani bazen o, bazen ben feragat ediyoruz ama işte geçinip gidiyoruz bir şekilde.
Nasıl geçiniyorsun lan?
İşte kanka işte o da birazcık yetenek, tactics. Yani yapacak bir şey yok kanka, mecburum yani. Geçinmek zorundayım.
Kanka yurtla alakalı başka bir şey söylemek istiyorum ben.
Ne söylemek istiyorsun kanka?
Giriş çıkış saatleri.
Heh. Bak çok iyi noktaya değindi. Bundan çok müzdarip arkadaşlar.
Aynen.
Hadi kışın neyse de yazın arkadaşlar Ukrayna'da hava çok geç kararıyor. 9'da 9.30'da hava kararıyor. Yurdun kapanma saati de 11. Yani 11'den sonra girmek için ya kapıdaki kadına rüşvet <laughs> vereceksiniz ya da örümcek adam olup tırmanmanız gerekiyor arkadaşlar.
O da balkon açıksa, açık değilse geri ineceksin yani.
Yani bu ufak bir sorun. Çözeceğim falan dedi. Şirkette konuştum bu konuyu. Çözeriz mözeriz falan dediler. Ben çözüleceğine pek inanmıyorum. Yine böyle rüşvet vereceğiniz 20 grivna falan.
Yani rüşvet versen gene iyi. Şimdi bir tane kadın var, gıcık kadın var ya sarışın.
Hı.
Şişman olan. O çok şişman değildi, normal olan.
Hı.
Gece bir arkadaşım rahatsızlandı. Danışmanımızı aradık işte. O da hastanede olduğunu, başka bir öğrencinin rahatsız olduğunu söyledi. Biz de hani çocuğu bizim hastaneye götürmemiz gerekiyordu. Bolt'tan taksi çağırdık. Taksi geldi.
Hı hı.
Kapıyı <coughs> çalıyoruz, kadın açmıyor.
Aa, uyuyor.
<coughs> Bilmiyorum hadi aşağıda ne yaptın ama kapıyı çaldık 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 açmadı. Ondan sonra danışmanımızı aradık tekrar. O kimi aradı bilmiyoruz. Ondan sonra kadın geldi. Bize kızıyor işte niye bize demiyorsunuz, kapıyı çalmıyorsunuz. Biz kapıyı kırma noktasına getirdik artık yani hem içeriden hem dışarıdan kilitliyordu kapıyı.
Hı hı.
Sonra çocuğu aldık götürdük yani hastaneye. O şekilde çözdük yani. Öyle sorunlar da oluyor.
İşte arkadaşlar böyle ufak tefek sorunlar da var. Yani ufak tefek mi bu siz karar vereceksiniz. Ama benim tavsiyem ilk sene için yurtta kalmak. Senin tavsiyen ne kanka?
Ya ben pek önermiyorum yurtta kalmayı ama şu da olabilir yani çok kalmak istiyorlarsa hani ekonomik olarak da biraz zorlayabiliyor burası.
Olabilir ama arkadaş ortamı olarak hani ofiste de tanışabilirsiniz ya da sınıflar oluşturuluyor. Genelde Türkler Türklerle hani sınıfta oluyor, hazırlık sınıfında falan ya da birinci sınıfta. Çok fazla hani Ukraynalılarla bizi bir tutmuyorlar yani. Hani yabancı öğrencileri bir yapıyorlar.
Aynen.
O şekilde de olabilir yani. Hani yurtta kalmak bence mantıklı yani.
Kanka bir konuya daha değinelim.
Değil gibi.
Yurtta kalmak senin için mantıklı.
Mantıklı ama değil gibi.
Mesela sen burada olmasaydın İngilizcen bu kadar ilerlemezdi.
İlerleyebilirdi.
No.
İlerleyebilirdi.
No. No way.
Ne yapayım? Ahmet'le mi konuşayım sen? O da arkadaşınla işte. Çocuk İngilizce konuşurken bir anda Rusça konuşmaya başlıyor.
Arkadaşlar dil öğrenmek istiyorsanız
Anlamıyorum yani.
ya birazcık salak o ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani dil öğrenmek istiyorsanız da yabancılarla komünikasyona geçmeniz lazım. Bunun Arapların da çoğusu İngilizce biliyor. Yani Türkiye gibi bir eğitim sistemleri yok. Benim ilk oda arkadaşım Suriyeliydi mesela. C1 seviyesinde İngilizcesi vardı. Çocuktan çok iyi öğrendim yani. Hani biliyormuşum zaten ama konuşmaya cesaretimi getirtti yani o çocuk benim. Ondan dolayı yani ben o konuda da burayı tavsiye ediyorum yani kesinlikle.
Yani arkadaşlar size kalmış bir şey yani. Yurtta kalmak istersiniz, istemezsiniz. O size bağlı ama yani yurtta kalacaksanız eğer hani İngilizcenizi ya da yabancı dilinizi geliştirmek istiyorsanız kesinlikle geldiğinizde deyin ki bana hani yabancı birisinin olduğu bir odaya koyun diye. Yoksa alırlar sizi yani Türklerle aynı odaya koyarlar.
Aynen.
Sonradan da işte sürekli Türkçe konuşursunuz yani.
Ya anlaşmada sıkıntı yaşarsınız ilk zamanlarda ama ondan sonra da çözdükten sonra sizden iyisi olmaz. Çünkü hem İngilizce öğrenmiş olursunuz, belli bir seviyeye getirmiş olursunuz. Hem de yabancı insanlarla konuşarak vizyonunuz açılır yani. Onların yaşam tarzını da öğrenmiş olursunuz. Video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Arkadaşlar size örnek göstermek istedim. Bu da kirli hali. Şimdi mesela yarın abla burayı, teyze burayı temizleyecek. Ama gelin görün ki bugün hali bu. Yani yapacak bir şey yok. Sonuçta bir ton erkek bir arada yaşıyor. Askeriye gibi. Ve burada askeriye disiplini de olmadığı için böyle şeyler yaşanabiliyor yani. Artık karar sizin.